Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atacağız. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi beş. Hadi başlayalım. İlk olarak Fransa gündemindeki ekonomik bir gelişmeyle başlayalım. Le Figaro gazetesi, Fransız hane halklarının tüketim harcamalarının Mart ayında ciddi bir şekilde düştüğünü ve iki bin on dört yılından bu yana en düşük seviyeye gerilediğini yazıyor. Fransız ekonomisi yılın ilk çeyreğinde yalnızca yüzde sıfır nokta birlik bir büyüme kaydetmiş. Bu durağanlıkta en büyük etkenlerden birinin tüketicilerin harcamalarını kısmaları ve yatırımların azalmış olması olduğu belirtiliyor. Paris sokaklarında bu durgunluğun etkileri daha fazla hissedilirken ekonomik reform çağrıları tekrar yükselmiş durumda. Bir diğer haber, Fransa'nın da yakından takip ettiği ve Portekiz ile İspanya'yı etkileyen elektrik kesintileri üzerine. Le Monde gazetesi, İber Yarımadası'ndaki bu elektrik kesintilerinin ardından her iki ülkenin de olayın ardındaki nedeni aydınlatmak için araştırma komisyonları kurduğunu bildiriyor. İspanyol ve Portekiz hükümetleri vatandaşlarından kesin ve güvenilir sonuçlar elde edilmesi için biraz sabırlı olmalarını istemiş. Elektrik kesintileri yalnızca bu ülkeleri değil, Fransa'da elektrik pazarını da etkileyebilir şeklinde yorumlar yapılıyor. Şimdi biraz uluslararası gündeme yöneliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık görevindeki gelişmeler gündemi oldukça meşgul ediyor. Le Monde, Amerika'da başkanlık görevinde bulunan liderin Detroit, Michigan'da bir miting düzenleyerek ilk yüz gününün bilançosunu tartışmaya açtığını belirtiyor. Bu mitingde ekonomik belirsizliklere rağmen destekçileri hala oldukça güçlü bir şekilde arkasında yer alıyor gibi görünüyor. Kullanılan bir ifade dikkat çekici, bu inanç meselesi. Le Figaro gazetesi de bu gelişmeyi detaylandırarak Amerika Başkanı'nın bu ilk yüz gününü ülke tarihindeki en başarılı yüz gün olarak nitelendirdiğini ve özellikle korumacı ekonomik politikaları ve düzensiz göçmenlere yönelik operasyonları öne çıkardığını bildiriyor. Ukrayna'daki savaş da uluslararası gündemin öncelikli maddelerinden biri olarak öne çıkıyor. Le Figaro, Amerika'nın Rusya Devlet Başkanı'nın üç günlük bir ateşkes çağrısını saçma olarak nitelendirdiğini ve bunun yerine kalıcı bir barış çağrısında bulunduğunu yazıyor. Amerika ayrıca Ukrayna'daki mevcut durumun daha sürdürülebilir çözümlerle ilerlemesi gerektiği konusunda ısrarcı bir tutum sergiliyor. Ukrayna'daki gelişmelere ilişkin bir diğer haber de yine Le Figaro'da yer aldı. Güney Koreli bir milletvekiline dayandırılan bilgilere göre Kuzey Kore, Rusya'nın yanında savaşan askerlerini desteklemek amacıyla bölgeye yaklaşık altı yüz askeri gönderdi. Bu, uluslararası arenada hem Güney Kore'nin hem de diğer ülkelerin tepkisini çekmiş durumda. Evet sevgili dinleyiciler, bugün Fransa ve dünyadaki öne çıkan başlıklar böyleydi. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.